Selam. Bu YouTube 3. videom. Bugün tam emin değilim ben de ne yapacağımdan. Yani size ne yapalım? Şimdi oyunla ilgili çok bir şey kalmadı. Anlatacağım. Yani YouTube'a niye video attım falan mı anlatsam diye düşünüyorum şu anda. Ne bilmiyorum da. Yani canım sıkıldı, bilmiyorum. Of, harbiden bilmiyorum şu an ne diyeceğim falan. Hiçbir şey bilmiyorum. Direkt kaydı başlattım. YouTube'a niye video attığımı diyeyim. Aslında karışık ya. Yani bir nedeni yoktu. Böyle oturuyordum. Dedim bir video çekeyim. Durduk yere ama yani. Bunlar hep durduk yere oldu. Dedim ben bunu bir YouTube'a atayım. Belki denerim falan. Yani beklenmedik bir şekilde o video 17 görüntülenme aldı. Yani ben hala şaşkınım yani. Yani bu video nasıl bu kadar, yani 17 kişi bile izlemesi benim için büyük bir şeydi. Yani diyordum ki bu video nasıl yani bu kadar izlendi? Hani bu insanlar niye bu videoyu oynat artık falan. Yani kapakta da öyle yapamamışım. Daha da güzel. Sadece oyunun ana ekranı vardı bu. Yani kendi kendime düşünüyorum. Sevdiler mi sevmediler mi? Beğeni yoktu, bir şey yoktu. Neyse dedim. Bari ilk görüntülenmelerimi aldım. Dedim bir video daha atayım. Bu sefer short attım. O güne çünkü video çekememiştim. Short attım. Ondan sonra üçüncü videom derken bu da dördüncü yok. Bu üçüncü, evet. Dördüncü gibi bir şey shortla bir. Böyle. Video çok kısa olacak sanırım. Çünkü anlatacak hiçbir şey bulamadım. Yani bakın bir de daha yeni başladığım halde video çekmek bulamıyorum. Yani FIFA'da ne yapabilirim? Yani bilmiyorum yani bir yani hesap açsam onunla birlikte gelişsem tamam derim. Öyle olur. Ama şimdi hesap da açmak istemiyorum. Hesap niye açmak istemiyorum? Ha, bunu cevaplayayım. Ama belki açarım. Çok yüksek ihtimalle açacağım zaten. Öyle gözüküyor. Çünkü yani para yatırmadan nasıl gelişebileceğinizi anlatacağım bir seri gibi bir şey olacak. Çok yüksek ihtimal. İşte bir tane açacağım ama onu da şu zaman açmayacağım. Onu da birkaç video sonra yüksek ihtimal açacağım. Yeni etkinlik geldiğinde de yüksek ihtimal açarım onu.
Of. Böyle. Şu anda bilmiyorum ne diyeceğimi. Of. Ne oldu? Takım benden iyi. Oo, ay. Farklı oyun videoları da gelsin mi? Onu da bir söyler misiniz ya? Yani bu videoyu umarım izlersiniz. İzlediğiniz için şu anda teşekkür ederim sana kişi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiysen yani like atmadan bir abone olmanı isterim yani. Abone zaten çok bir şey olmuyor. Zaten şu anda da para almayacağım. Yani abonem az, görüntülenmelerim az. Yani az olduğu için para almayacağım bundan. Yani para almak için de açmadım yani. Param var. Parayla ilgili bir sıkıntı yok. Param var da biraz değişik oldu. Yani ben zenginim gibi bir şey oldu da. Yani öyle değil işte. Ya, uf, konuşamadım ya. Benim konuşmalarım çok sıkıntılı. Abi birazdan şeyi kapatayım da öyle maça girelim. Onun için spikerleri kapatmak gerekiyor. Hani ilk videodan şunu diyeyim, telif yedim. İlk videodan. Telif şeyi de ne? Spikerin adının geçmesiymiş ha. Şu anda demek istemiyorum hani bir daha telif yememek için yorumlara yazarım. Video sanırım yani en kısa videom olacak gibi duruyor. Çünkü yapacağım hiçbir şeyim yok diyecektim. Değil mi? Teşekkür ederim. Çünkü aklıma yapacak bir şey gelmiyor. Ne diyeyim yani, abonem az, hiçbir şey yapamıyorum. Görüntülenmelerim biraz 10 küsür.
Değerli futbol severler, hepinize merhaba.
Oo, kapatmayı unuttum.
Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz. Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı.
Kapatacağım deyip de kapatmayı unutuyorum.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, yorumcu koltuğundaysa kıymetli meslektaşım Ertem Şener oturuyor.
Çok zekiyimdir.
Seyir zevki yüksek bir maç bizi bekliyor.
Manchester United Trabzonspor'la karşılaşıyor.
Tamam boşaltma.
Teşekkürler Özkan. Rekabet düzeyi yüksek, tempolu ve bol gollü bir maç olmasını umuyorum. Tüm izleyicilere keyifli seyirler dilerim.
Ya o dakika bir gol bir hata.
Hacı. Tehlikeli gelişen hata pas arasıyla sonlandırdı.
Dakika bir gol bir onda da hata.
Andriy Shevchenko.
Ya
Manchester United topu rakipten aldı.
çok saçma. Bu arada Gullit'le Cruyff'u zaten dedim önceki videoda. Çok almak istiyorsanız alın.
Manchester United baskısını artırıyor.
Çünkü ikisi de Cruyff 1500'ü de Gullit'i bilmiyorum.
Öne geçme şansı ve gol geliyor.
Çok fazla. Yediğim gole bak Allah.
Maçın gol perdesini açıyor.
Allah. Ya geç ya. Sevinme erkenden. Daha maçın daha kaçıncı dakikasındayız.
Evet, golün tekrarı ekranlarınıza geliyor. Topu aldıktan sonra tek başına çok uzun bir mesafe kat etti.
Ya attığı gole bak bak. Onun ninem de atıyor zaten. Oraya kadar geliyor bir zahmet de at.
Savunmayı çaresiz bıraktı ve ardından son vuruşu da yaptı.
Mesela salak mısın da atamayacaksın.
Harika bir gol.
Ya oğlum, Hacı oğlum Hacı, Hacı nerede oynuyor bu ya?
Topu tehlikeli bölgeye doğru taşıma niyetinde.
Galatasaray'daki Hacı değil mi lan? Zamanlar Galatasaray'da Hacı varmış.
Ve topu uzaklaştırıyor.
Allah'ım inşallah bundan da telif yemem.
Şut pozisyonunda.
İlk videoda telif yedim ya.
Ve Oliver Kahn harika kurtardı.
Helal olsun ya.
Giorgio Chiellini bu topu uzaklaştırmayı tercih ediyor.
Ben orada farklı oyunlar oynamayı düşünüyorum. FIFA'da takılıp kalmayacağım ama ana konusu FIFA oluyor.
Trabzonspor topu kontrol edemedi.
PES oynamayacağım onu diyeyim. PES hayatta bir daha oynamam.
Andres Iniesta.
Bir kere oynadım. Bir aralar oynuyordum. Hayatta bir daha oynamam oyunu.
Andres Iniesta topu aldı.
Çok kötü çünkü.
Takım arkadaşları desteğe geldi. Büyük bir fırsattı fakat top out'a çıktı.
Ben out'a mı? Oha nasıl out'a çıkar o?
Husanov. Maçın ilk yarısının son dakikalarında Manchester United az farkla galip durumda.
İlk yarıda gayet iyi bir oyun oynadılar ve şu ana kadar kalelerini gole kapatmayı başardılar. Kontrolü ellerinden bırakmayarak soyunma odasına 1-0 önde girmeye çalışacaklardır.
Kasma daha kasma. Bakmam gerekiyor.
Bir anda ilerleme fırsatı buldu. Ve top ağlarda gol!
Of. Oğlum.
Trabzonspor atıyor, skor eşitleniyor.
O değil de kafayı çok iyi attı lan.
Ve bu golü yeniden izliyoruz.
Pozisyon biraz kötü de kafayı çok iyi attı.
İçeriye doğru bakıyor ve son derece tehlikeli bir orta gönderiyor.
Abi nasıl tutan vurdu o salak.
Sonrasında golü atan oyuncu o kadar müsait kalıyor ki hiç zıplamadan kafayı vurarak golünü atıyor.
Bu arada kaleci. Oo.
Ve hakemin düdüğüyle maçın ilk yarısı bitiyor.
Linçlenmekten strese girdim.
Ve hakemin düdüğüyle karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor.
Linç diyorum hala, Allah kafayı yiyeceğim.
Bakalım beraberlik bozulabilecek mi?
Ben daha demin demedim mi size ben konuşamıyorum diye.
Harbiden konuşamıyorum ya. Benim konuşmalarım sıkıntılı.
Desire Doué. Almada. Takım arkadaşları pas için boşa çıktı.
Pes etmek yok. Aa,
Trabzonspor top kaybı yapıyor.
kafayı yedirtecek abi oyun ba.
Topu ceza sahasına doğru götürmek istiyor.
At onu.
Önemli bir hücum fırsatıydı.
Tamam, çok iyi.
Fakat savunma topu kazanmayı başardı.
Cross, cross iler. Ya Bale, tövbe tövbe. Yürü lan.
Pozisyon orta için ideal.
Terbiyesiz.
Şimdi skordaki dengeyi bozabilir.
Gitti. Ya bakkala gönderiyor herifi.
Ceza sahasında temiz bir müdahale.
Bir şutu çekemiyoruz. Ekmek aldı iki tane demin. Evine.
Giorgio Chiellini.
Allah Allah. Lalanu Gross. Cross. Koyayım o kas kafan.
Gareth Bale. Andres Iniesta gol atacak mı?
Andre Iniesta koş. Aç ortayı. Ya ama kahna doğru da açma be. Kahna attın diyor. Kucağına bıraktır. Al senin olsun dedin adama.
Desire Doué. Almada.
Bu arada bunları komik olsun diye demiyorum.
Ve normal sürede son 15 dakika.
Komikleşme falan filan. Uuu, onlar girdi orada birbirlerine ya. Abo sanarsın kavga var.
Rakibin topunu karşılıyor. Bu pas arasıyla rakibin hücumunu sonlandırıyor.
Abo.
Manchester United tribünlerinde galibiyeti getirebilecek o gol için nefesler tutuldu.
Kardeş topu bana ver.
Acaba takımları bu maçı kazanmayı başarabilecek mi?
Hayır. No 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 no. No. Bir daha olmaz.
Şimdi eşitliği yapabilir.
Yes. Oh.
Ve bir hamleyle top kornere çıkıyor.
Hangisinin kafasıydı o kol? Kol da herhalde. Kole değil kol.
Ve topu tehlikeli bölgeden uzaklaştırıyor.
Kol gibi anlarsınız ya. Desire Doué'nin orada ne işi var? Ya oğlum sen salak mısın?
Ve mücadelenin son düdüğü geldi.
Hem pas istiyorsun hem de top tutamıyorsun. Mal.
Takımlar sahadan beraberlikle ayrılıyor.
Keyifli bir rekabet izledik.
Yürü ya.
Maç boyunca birbirlerine üstünlük kurmak için çabaladılar ama beraberlikle yetinmek durumundalar.
Ama dur ya. Tövbe tövbe. Çok iyi oynadı ya. Alkışlayalım rakibi. Buldu bir tane beleşi pozisyonunu attı onu. Ben ondan daha da salağım ama. Ben bulduğum pozisyonu da değerlendiremedim yani. O kadar salağım. Oo. Evet, şuradan. Şunu kapat. Sesi. Yok bu kalsın. Of. Gelen kaleciye bak ya.
114 mü 115 mi la bu şimdi? 113 değil, ondan eminim de. 112 çıkıyormuş bir de. Takımdan anlamışsınızdır zaten nereli olduğumu. Çok fazla konuşmayacağım yani o konuları. Of, 115 yani. Gullit mi? Çıkartmıştır ya. Gullit'i sana sanmam alacağını hemen. Ya al işte. Ben tövbe. O işin Mbappe mi var? Kaplumbağa mı var? Aa, ne oldu lan toprağım? Ya ama ya ama ya ya ama ya anam, tövbe tövbe, ne diyorum lan ben? Attı. Koş koş. Vur. Pezevenk. Hadi. Yeah, beleş attı. Çok mutluyum, evet, beleşe gol attım ben. Aa, ne oldu lan? Sen beleşe gol atabiliyor musun? Ben atabiliyorum işte. Bot seni. Hadi çok botlar ya. Daha beleşe gol atamıyor. Aa, bot bot bot. FIFA'nın botu. FIFA'nın botu bile senden daha iyi oynuyor. Bota bak ya. Gerçi ben Has siktir. Tövbe tövbe. Ne oluyor? Vurdu. Attı golü. Bay bay. Yine onu niye oraya kadar çıkarttım ben onu da anlamadım. Of, çok kötü bir şey oldu. Şu anda aklıma çok kötü bir şey geldi. Oyuna görev gelmişti. Bot deyince geldi aklıma da. Deyince niye benim aklıma görev geldi? Boş verin siz oraları. Ya bakın şimdi görevler geliyor ya, görevler kısmı vardı yani. İlla ki biliyorsunuzdur onu diye düşünüyorum. Orayı da daha geçenlerde baktım da şey gelecekti. Şu sonunda paket veren bir görev gelecekti.
Ondan yani. Off demem işte anladım. Ondan dedim yani öyle. Çünkü yapmadım. Umarım gitmemiştir. Gittiyse çünkü yani beleş paketi kaçırdık.
Coming up at half-time, there will be a display from the Goal Display Team, so stay in your seats for that.
Yeniyordum ben o adamları ya. Evet kol. Ya. Hocam nereye gidiyor? Hadi çok iyi, bende kaldı. Tak. Seninle. Ya bu kalecinin de böyle bir özelliği var ya. Uzaktaki şutları hiç yemiyor. Yani sert şut hiç yemiyor. Bir kere 5-6 tane attıydım ben bunu. Öyle evet. Oğlum yeter artık. Bir kalmadı bende şu. Rashford. Rashford diye. Ulan ne attı? Battı ne ettin battı. Bıktım hadi. Mbappe. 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 Mbappe büyük. Tövbe tövbe. Oğlum mal mısın sen? Onu nasıl atamadın? Hanım botu atıyor. Kabak gibi offside al. Bu ne? Kanka offside değil bu arada ya. Harbi diyorum hiç offside'a ta benziyor mu orası? Ben benzetemedim. Sen benzetebildin mi? Ama tutmayın. Ya faul de vermiyor. Kaymadan. Siz hiçbir şey yapmayın bakın. Benim yenmem için siz oynayın. Rakipler. Ama ben sizin kaybetmeniz için. Ya Gullit'in de senin de tövbe tövbe. Ya Gullit yürü git. Allah Allah, istemiyorum ben seni. Se
The referee has indicated there will be a minimum of 4 minutes.
Oş. Andrei Shevchenko. Shevchenko is a Vidos BBKK Ağla.
Goal for the hosts, number 9.
Ağla lan beta. 3 tane yedin. Ağla. Ağladırla kudur. İpne. Aa yendim. Aa, ağla. Ağlama. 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 Ağlama lan. Bot. Botçuk. Ağlama.
Oraya girmem mi? Umarım çok girmemişizdir. Neyse la. Hoşçakalın. Bay bay. Bu videoda hiçbir bok yemedik, evet. Biliyorum. Bunun için özür dilerim. Ben niye diliyorsam. Neyse olsun. Beni takip edin ya. Allah lütfen. Takip ederseniz çok sevinirim. Cross'larına sevinir misin? Sevinirmiş. Kafa sallama lan. Aşağı yukarı yap. Yapıyor mu lan? Yapıyor gibi. Yani abone olun diyor. Değil mi lan? Tamam öyleymiş, evet. Abone olun lütfen. Yani sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kal. Bay bay.